Evet arkadaşlar, bugün dört Mayıs iki bin yirmi beş. Bugün de doğadayım. Şöyle bir geziyorum. Bugün eşimle beraberim. Eşim kekik için e, geldi. Evet, dağ kekiklerimiz çıktılar. Evet. Eşim başlamış toplamaya. Merhabalar.
Merhabalar.
Topladığınızı bir görelim mi?
Evet. Bu kekik yemeklerde kullanıyorum ben. Zeytinyağda koyup kahvaltıda da çok güzel oluyor. Her yemekte kullanıyorum desem yeri var. Çok leziz bir tat veriyor yemeklerime.
Evet. Kekiklerimiz. Bunlar e, tabii koparılma tarzı da var. Özellikle gösterir misiniz? Şöyle kopardığımız kekiklerin.
Tabii. Mesela böyle.
Evet arkadaşlar.